Temizlendi herhalde.
Yo, öldürdüm kanka onu. De arkadan gelecek. Arkada var. Eee U A V bastım abi. Önümüzde adamlar bize gelebilir.
U A V entering the A O.
Geliyor herhalde bu. Yo, duruyor.
He?
Aynen.
Dur dur dur. Bir U A V daha alayım ben.
Evet. Yarın kahveler kapalı ya.
Abi bunlar öne rush mı atacak, geri rush mı atacak? İnşallah çıkar buradan, vururuz.
He he.
Bu binada değil mi?
Hı hı. Ha bak solda. Bekle.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Sonra yarım saat sonra.
R T B for resupply.
Üstte bunun arkadaşı.
Enemy down! Move!
Hoş geldin.
Kanka onu ben vurdum ama ya.
Ha, çaldın mı?
Çaldın ya.
Ey gidi kanka. Ona ben neler sıktım.
Kanka oraya bastım.
Allied U A V overhead.
Gel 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 gel.
Here I go.
Abi iki kişi var. Fire Station iki kişi. Sağdan yukarıdan bir kişi iniyor ha. Arkamızda şu an burada gözüküyor ya. O aslında Fire Station denen havadan bir adam. Hatta sağda helikoptere mi indi o?
Evet.
Hayır.
Kanka kalkan makan kalmadı. Vurdum vurdum, düştü helikopter orada.
Tamam. Tamam. Güzel. Ah be. Adam bana bakıyor.
Kalkanını kırmıştım kanka.
Kule. Kule kule kule. Abi.
Kuleyi gördüm.
Tamam.
Bir gösterirse vuracağım.
Uy.
Zırhı gitti.
Öldü.
Κατέβα κάτω.
Adam beni ne kadar sevdiğini söyledi.
O da benim diyor. Kanka bunun dürbünü çok güzel ya.
Kanka sen başta işte bana soracaktın. Ya ben zaten bir V L K kullanıyordum. Dürbün olarak en hoşuma giden oydu. Ee,
Artık onu da kullanmıyorum.
ısı, ısı yalıtım da sevdiğim de o elinde Solo Zero'ydu. Ya diğeri zaten biraz sıkıntı biliyor musun? Yuvarlak olduğu için eğimi. Abi
Okay, actual.
Adamda sekiz bin
Y bas.
Send recon.
para vardı ya.
U A V entering the A O.
İyi hadi canım.
Friendly drop back on the way.
I'll drive. Come with me.
Kanka kamyonu masmavi yaptım bak, görüyor musun?
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Evet.
Ben de ev alayım.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Fazladan varsa at bir tane de bana.
Abi şey al, para attım.
R T B for resupply.
Bir dakika parayı almam.
Abi bir şey mi? Şuraya adam iner ha.
There's a care package here.
Al.
I will drive it.
Dur.
Bin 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 bin.
Gidelim gidelim. Aldım ben. Para var mı sende?
Bin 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 bin. Bin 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 bin. Kanka.
Kanka bu arabanın niye rengi böyle?
Bende skin'i vardı. Kanka şey bassana, Y bas. Buraya adam inmiş olabilir.
Tamam.
Bak.
Allied U A V overhead.
Allah. Ha sağda.
Dağımız.
Mark out, moving.
I'll do this.
Drop'a mı geliyor bu?
I'm going.
Abi ne yapıyorsun ya? Adam sağda, sağda, önümüzde. Solda şu anda. Solda, sol. Füzeyi almış eline adam.
Nerede ya?
Kapıda kapıda.
Bir daha mı vardı?
Öldü.
Ya. Ya nasıl tespit ediyorsunuz bu kadar hızlı adamların yerini ya?
Being tracked by an enemy team.
Ha.
Evade and survive.
Hunter mı? Hunter mı Hunter olduk.
Tespit etmiyorum abi, takip ediyorum.
You're losing ground. Bounty target identified.
Bounty var, tam sağımızda adamlar şurada.
You're clear to engage.
Here I go.
Bounty versus Bounty, hadi bakalım. Adamlar ee, yakın gibi.
Adam yakın.
Sağda, burada önümde. Öldü.
Bounty target is down. Well done.
Vay.
Alan geliyor.
Kamyonumuz vardı bizim.
Saldım abi kamyonu. Oo çok uzun lan.
Oha.
Kamyon. Ay kamyon gitti.
Abi roket olan var mı fazladan ya?
Kanka iki tanem var.
Ben buldum bir tane. Yeter bana.
Al bir tane daha attım yere.
Kamyon var abi solda. Burada adam olabilir ha.
Sağdan çıkıyorlar zaten.
Abi sen sende U A V var mı?
Ben yok alama, ben alamadım.
Bastım ben aldım bastım.
Tamam. Bende var da basmak istemedim kanka şimdi ya. Şimdi alanda geliyor ya, çatışırsak ölürüz mü ölürüz. Abi burada drop almış adamlar.
Aa, şimdi evet. Marketten ben bir U A V alayım.
Param var mı? Varmış.
We need
Bastım ben.
Var var var.
eyes in the sky.
Ben açtım bir ev abi.
U A V entering the A O.
Kanka sende de var.
İşte bende varmış, onu yeni gördüm.
Acaba arabayı mı alsam? Bunun üstü- Var mı benim?
Revive'ım var ya. Var ya abi. Görmüyor musun? Artı işaretim var.
U A V aldım.
Abi. Abi. Bak bak. Neyse sen koş koş koş, durmayın koş.
Bu evleri çektik haydi.
Abi önümüzde bak adamlar var. Şurada üç kişi var.
Be advised, U A V is bingo
Move it.
Ben üç kişi işaretledim.
fuel. R T B for resupply.
Siz de dağ tarafını işaretleyin. Buradan sıkmayın ha sakın.
Moving here.
Evet. Gördüm adamı. Düşürdüm birini.
Ah be kanka.
Bir adam daha vardı burada.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Aldım.
Bir karşıdan sıkıyorlardı bunlara. Evde mi adam?
Evde üst katta.
Tamam.
Walk it away!
Zıra gitti.
Arkaya kaçtı.
Abi benim sandalye kendi kendine aşağı indi ya. Bozuk ya.
Basıyorum. Basayım mı?
Sağdan sıktı. Sağdan sıktı adam.
Sağda araba.
Where's that recon? Send it over.
Burada
U A V entering
Aha.
bir kişi var ya.
the A O.
Abi şuraya mermi kutusu atacağım ya. Mermi kutusu attım.
Dropping ammo.
Adam markete kaçıyor. Sandalyemi kaldırayım ya.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Kanka bozuldu ya bunu.
R T B for resupply.
<laughs> Yaptıracağım bunu. Kendi kendime aşağı iniyorum böyle ya. Pıs diye.
Basayım mı U F?
dokuz saniye daha alan geliyor.
Gerek yok kanka. Mermi kutusu attıydım. Aldınız mı mermi?
Aldım, on numara oldu.
Aldık aldık.
İlaç oldu.
You're losing ground.
Adam iniyor.
Tamam kız.
Basın kanka evi.
Bastım ben. Basma sen.
Allied U A V overhead.
Tamam.
Önümde.
Inside the circle.
Adamı gördüm.
Now.
Gördü.
I see movement.
Enemy U A V overhead.
Kanka önünde. Duvarın arkasına saklandı.
Kaçıyor işte abi dursa. Sağdan da bir kişi geliyor ama. Bunun sağında da bir kişi var.
Kuyav yok mu?
Oha. Basıyorum.
Bas abi.
Bas.
Bu adam önümde.
Allied U A V overhead.
Bu içeride abi.
Lan geri kaldım. Sağdan mı sıktı bana?
Bir bunun içinde adam.
Aldım bunu.
Lan ben de kapıdan bana sıkıyor zannettim ha.
Kanka bak bak al buraya saklanmış ya. Bak buraya saklanmış ya.
Yok yok. Anladım kanka da adam bana sıkıyor zannettim. Kapıyı da açmadım. Ne oluyor lan dedim.
Bounty target identified.
Bounty var abi önümde.
Solu.
You're clear to
O
Montu var.
engage.
olmasaydı var ya ölmüştüm kanka.
Abi imkanını kullanacaksın. Parayı kastın mı alacaksın, bu kadar. Basit.
O binadalar herhalde değil mi?
İnşallah ortalıktadır.
Hiç sevmiyorum şurayı ya.
Binada mı gibi
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Evdedir ha. Roket değil mi?
Bir saniye. Arkamdan gelin abi.
Samet geldi bakalım.
Üste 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 vurdu beni.
Abi.
Çatı iki kişi.
Set a drop point for your team.
Keşke kımıldamasaydım yerimden ya. Vururdum o izi.
Öldürdüm.
Ne güzel silahı varmış adamın ya.
Your teammate has entered the gulag.
Altın.
Surviving earns them redeployment.
Yukarıyı öldürdün mü sen?
Bir saniye sus. Burada adam. Abi adam burada burada.
Right there.
Bounty target is down. Well done.
Now then.
Kanka U F. U F çek çek çek.
You got gas moving in.
Para vereyim mi sana revival?
Ben de bu ne lan?
U'ya bastım.
Adamı nasıl öldürmüşler, yazık
Allied U A V overhead.
Önümüzde.
lan.
Kanka önümüzde iki kişi var.
Run! Get to the zone.
Bir saniye.
Mark on target. Rain fire.
Teammate redeploying to the
Abi
Tek attım adama, tek attım.
A O.
This is Striker three one, good copy.
süpersin abi.
Strike inbound.
Geliyorum.
Abi solda üç kişi var ya.
Eyvah.
Araba geliyor.
Impact, no joy.
Abi solda üç kişi var, önde bir kişi var. Solda gördüm adamı.
Eyvah, silah, silahlarımı alamayacağım.
Taking fire!
We need eyes in the sky.
U A V entering the A O.
O evi aldım sizin için.
Rocket away.
Şaka mı bu abi? Adam şey kurdu ya.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
There.
Manyak mısınız nesiniz ya?
Dead now.
Öldürdüm ya.
O evim var. Bas dediğince basarım.
Abi bir saniye.
Güzel bir silah yok mu?
Bas abi.
Gas is moving in. New safe zone located.
Abi arkamızda da var.
Allied U A V overhead.
Bu kötü oldu. Şuraya rush atacaktım. Kamyon gelecek. Kamyon, kamyon bekle.
Kamyon geliyor. Hazırım. Hazırım.
Hayır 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 bekle bekle. Kanka.
Friendly drop bag headed your way.
Rocket away!
Oo.
Yatırdım birini.
Rocket away!
Koşun abi koşun. Duvar arkası koşacağız. Duvar arkası. Abi nereye gittin?
Arkandayım abi.
Hayır hayır sana demiyorum.
Kasa kaldı orada.
Samet buradalar.
E oradalar abi. Sen niye oraya gidiyorsun ki? Kaldıramam ki şu an seni ben.
Ne yapacağız? on.
Abi satacağız, yapacak bir şey yok. Gel.
Yukarıda üst katta gösteriyor kendini ama.
Tamam abi gel gel. Gel sen gel. Abi çok ortada kaldık ya. Adam var ya.
Abi
Sağımda adam var.
Nerede revive almadım?
I'm taking fire!
Ya bas şu zırhı artık. Abi gel. Gel abi gel.
zırhını
Sal adamı. Sal adamı gel.
zırhı, zırhını bu kırdım adamı.
Abi bak bak görüyor musun adamlar arkamızda.
Evet, ne yapacağız onları? Ben kötü yerdeyim.
Abi gel gel. Sağdan açılacağız. Sağdan da adam geliyor. Süper. Gel gel gel.
Bu adam var.
Very low'lu. Düşürdüm birini. Öldü bu abi.
Less than ten enemies remain.
Dur dur.
Biliyoruz değil mi? Güzel. Aa, nereye düştüm ya?
Dur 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 dur. Abi yukarı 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 yukarı.
Nereye düştüm ben? Geliyorum.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Abi. Araba içeri girecek mi adam? Girdi. Neyse saldım oraya abi. Bu arkadan bir kişi geliyordu abi. O yere falan yatma.
Bakıyorum abi. Önümüzde sakat abi.
Gel abi gel. Gel sen gel. Gel gel gel. Koşma. Sakin koşma. Bekle bekle. Alan daralacak ki şuraya arkadan yanaşmamız lazım.
Gas is moving.
Bekle abi.
Inside the circle. Now!
Arabayla geliyor adam.
Kanka bir yazsana yere.
Bir saniye dur.
Adamını kaldıracak.
İkisi düştü.
Aa, cephanem yetmedi.
Kardeş sol yukarı.
Five left.
Ya benim maskem yokmuş. Cephanem de yok.
Gas is closing.
Al.
Get to the new safe zone.
Şuradan cephane.
Lan nasıl vuramadım adamı ya? Sen git abi, beni bırak.
Ah.
Primary objective.
Oy.
Helal
Ha siktir be.
Aa.
Adamları <laughs> öyle ipe dizdim. Çok da güzel oyun oldu. yirmi dokuz kill, süper.
Sonra.